Merhaba değerli takipçilerim ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün haberlerine dalmadan önce abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, böylece Türk ünlüler dünyasından en sıcak gelişmeleri asla kaçırmazsınız. Bugünkü hikaye, eğlence dünyasını derinden sarsan bir hikaye. Küçük bir şeyle başladı, sadece bir mesajla ama ardından gelen şey bir duygu fırtınası, söylentiler ve kalp kırıklığıydı. Türkiye'nin en beğenilen oyuncularından Barış Arduç, Elçin Sangu gibi çok özel birinden gelen bir mesajla başlayan beklenmedik bir skandalın ortasında buldu kendini. Her şey normal bir akşam gibi görünen bir günde başladı. Barış, yeni televizyon projesi için evde tebrik mesajları okurken telefonuna gelen ve her şeyi değiştirecek bir mesajla titredi. Gönderen, eski rol arkadaşı ve onunla ekranlardaki en unutulmaz aşklardan birini yaşayan kadın Elçin Sangu'dan başkası değildi. Mesajı kısa ama çok duygusaldı. Bazı bağlantılar zamanla bile kaybolmaz. Senin adına sevindim, Barış. Bu birkaç kelime onu dondurdu. Hemen yanında oturan sevgilisi, adamın ifadesindeki değişikliği hemen fark etti. Sesinde şüpheyle sordu, bu saatte sana kim mesaj atıyor? Bari, gerginliğini önlemeye çalışarak. Önemli bir şey değil. Sadece bir tebrik mesajı, dedi. Ama artık çok geçti. İçine şüphe düşmüştü. Ve hemen ardından kıskançlık geldi. Saatler sonra sosyal medyada olay yaşandı. Hayranları, Elçin'in Instagram'da gizemli bir hikaye paylaştığını fark etti. Hikayede, bazı insanlar her zaman iz bırakır, yazıyor ve gün batımı fotoğrafı paylaşılıyor. Hayranların teori üretmeye başlaması için gereken tek şey buydu. Saatler içinde Barrelson ve Old Flamerekin'de gibi etiketler trend oldu. Birçok kişi, iki yıldızın uzun yıllar süren sessizliğin ardından yeniden bir araya geldiğini iddia etti. Bu arada, Elde Barries ile kız arkadaşı arasındaki gerginlik tırmanıyordu. Görgü tanıkları yaşanan hararetli tartışmanın ardından eşyalarını toplayıp evden ayrıldığını ve Geçmişinden bir hayaletle baş edemem dediğini söyledi. Barries onu durdurmaya çalıştı ve ısrarla, "Lütfen. Yanlış anlama. Aramızda hiçbir şey yok," dedi. Ama artık olan olmuştu. Günler sonra ayrılık kamuoyuna yansıdı ve Türk medyası bu dramı izlemeye doyamadı. Manşetler çığlık çığlığaydı. Bar'ın yüreğini dağlayan mesaj. Barry'nin röportajlarda sakin ama aynı zamanda üzgün olduğu da görülüyordu. Bazen insanların aşırı tepki verdiğini söyledi. Dostluk ve saygıdan öte bir şey yok. Ama gözleri başka bir hikaye anlatıyordu. Muhabirler havaalanında Elçin Sangu'yu yakaladığında Sangu soğukkanlılıkla, "Bu kadar büyütülecek bir şey göremiyorum. Ona en iyisini diledim, hepsi bu," dedi. Yine de onun gizemli gülümsemesi herkesin hikayenin devamı olup olmadığını merak etmesine neden oldu. Barries o andan itibaren ilgi odağı olmaktan kurtulamadı. Paparazziler her hareketini takip ediyordu. Bir gece İstanbul'da bir restorandan tek başına çıkarken görüldü. Elçin ile tekrar konuşup